Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu lahana çorbası yapacağız. Gerekli olan malzemeler dört yüz gram lahana, yarım kilo yoğurt, üç yüz gram haşlanmış nohut, yarım su bardağı civarında pirinç, yaklaşık olarak yüz gram civarında geliyor. dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. Aynı zamanda beş diş sarımsak ve bir tane de yumurta kullanacağız. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle yaklaşık olarak bir litre suyu tenceremize koyup tenceremizin altını açtık. Şu anda suyumuz ısınmaya başladı. Suyumuz ısınırken biz de lahanamızı doğramaya başlayabiliriz. Lahanamızı ince uzun şekillerde doğrayacağız. Doğraması daha kolay olsun diye şöyle bir ortadan kesiyorum ilk olarak. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi şöyle ufak hallerde doğrayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu ebatlarda doğranmaları yeterli. Çok büyük veya çok küçük olmalarına gerek yok. Öyle çok kolay bir şekilde bütün lahanamızı doğrayabiliriz. Tüm lahanalarımızı doğradık. Doğramış olduğumuz lahanalarımızı kaynamakta olan suyumuza boşaltabiliriz. beş dakikadır pişirmekte olduğumuz lahanalarımızın üzerine pirinçlerimizi ekleyebiliriz. Pirinçlerimizi şöyle bir süzgeç içerisine koyup iyice süzdüm. Nişastasını aldım. Şu anda pirinçlerimizi lahanalarımızın üzerine ekliyoruz. Aynı zamanda üç yüz gramlık haşlanmış olan nohutlarımızı da ekleyebiliriz. Evet, şöyle biraz karıştırdıktan sonra yemeğimizin üzerini kapatıp pişmeye bırakalım. Biz bu arada yoğurdumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Yoğurdumuzun kesilmesini engellemek için yoğurdumuzu şöyle bir tas içerisine alalım. Yumurtamızın sadece sarısını dökeceğiz. O yüzden ben yumurtamızın şöyle kenarda beyazını sarısından ayıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamızın beyazını aldık. Şu anda yumurtamızın sarısını yoğurdumuza koyuyoruz. Çorbamız da bu arada pişmeye devam ediyor. Çorbamız yaklaşık olarak on dakikadır pişmekteydi. Biraz suyu azalmış. O yüzden üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Tabii kaynatılmış su eklemeye dikkat edelim. Yarım litre civarında kaynatılmış suyumuzu çorbamıza ekledik. Evet, çorbamız şu an çok güzel görünüyor. Yoğurdunu ekleyebiliriz. Yoğurdumuzu direkt eklersek yoğurdumuz kesilmiş olur. Kesilmeyi önlemek için öncelikle çorbamızın sıcak suyundan şöyle kepçe yardımıyla az az alıp yoğurdumuza hafifçe döküp karıştıracağız. Böylece yoğurdumuzun sıcaklığını arttırmış olacağız.
Sıcak suyu yoğurdumuza dökerken karıştırmayı unutmayalım. Evet, yoğurdumuzun sıcaklık oranı bayağı yükseldi. Yaklaşık olarak on on bir kepçe civarında sıcak suyu yoğurdumuza karıştıra karıştıra eklemiş olduk. Şimdi sıcaklığını arttırmış olduğumuz yoğurdumuzu çorbamıza ekleyebiliriz. Yoğurdumuzu da yavaşça ekliyoruz. Aynı zamanda karıştırmayı da unutmuyoruz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra bütün yoğurdumuzu çorbamıza ekleyeceğiz. Böylece yumurtalı yoğurdumuz çorbamızla çok güzel bir şekilde karışmış oldu. Gördüğünüz gibi kesinlikle hiçbir kesilme yok. Çok güzel bir şekilde çorbamız yoğurdumuza buluştu. Hiçbir kesilme de görülmemekte. Çorbamızın üstünü kapatalım. Hafif ateşte yaklaşık olarak on dakika pişirmeye bırakalım.
Çorbamız pişerken biz de bu arada çorbamızın sosunu yapmaya başlayabiliriz. Sosumuzu yapmaya öncelikle sarımsaklarımızı doğrayarak başlayalım. Böyle bir eziyorum. Hem soyulması daha kolay oluyor hem de tadı ortaya çıkıyor. Sarımsağımızı bir kere ortadan kesip daha sonra da ince ince doğrayalım. Bütün sarımsaklarımızı aynı şekilde doğrayalım. Evet, sarımsaklarımızı hallettik. Şimdi de tavamızın altını açtık ve üstüne dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağımızın da üzerine sarımsakları ekliyoruz. Sarımsaklarımızı iyice bir karıştıralım. Sarımsaklarımızı karıştıralım ve ocağın altını kısalım. Sarımsaklarımızın yanmasını istemiyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı civarında tereyağını tavamıza ekleyelim. Yavaşça karıştırmaya devam edelim. Tereyağımız eridi. Nane ve pul biberimizi ekleyebiliriz. Tavamızın altını kapatalım. Baharatlarımızın yanmasını istemiyoruz.
on dakikadır pişirmekte olduğumuz çorbamızın altını kapattık. Şu anda çorbamız hazır halde. Sadece üzerine son olarak tuzumuzu ekliyoruz. Ve iyice bir karıştıralım. Evet, yemeğimize tuzunu ekledik. İyice bir karıştırdık. Şu anda çorbamız hazır.
Hazırlamış olduğumuz sosumuzu çorbamıza ekleyelim. Tavamızda biriken sosu da biraz çorbaya ekleyerek böyle çorbamıza ekleyebiliriz.
Evet, çorbamız gerçekten çok güzel pişti. Şimdi servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, çorbamız yaklaşık olarak yarım saat içerisinde pişmiş oldu. Gerçekten çok lezzetli bir çorba, çok faydalı bir çorba. Vejeteryanlara ve sporculara da uygun, çok güzel bir çorba. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.